İki eğri arasında kalan taralı bölgelerin alanları. Şekilde verilen taralı bölgenin alanını bulmak için AB kapalı aralığında daha büyük değerler alan y eşittir fx'in integralinden y eşittir gx'in integrali çıkarılarak taralı bölgenin alanı bulunur. Daha önce de taralı bölgelerde alan bulurken biz burada AB kapalı aralığında fx fonksiyonuyla x ekseni arasındaki bölgenin alanını taradığım bölge şeklinde hesaplayabiliyorduk. Buna göre kırmızı kalemle çizdiğim bölgenin alanı eşittir integral alt sınır A'dan B'ye fx'tir. Fakat burada taralı bölge tamam olmadığından AB kapalı aralığında gx fonksiyon eğrisiyle x ekseni arasındaki sınırlı bölgeyi çıkaracağız. B bölgesinin alanı da, yani maviyle taradığım bölgenin alanı alt sınır A'dan B'ye gx dx olur. Taralı bölgenin alanı da A eksi B'dir. Taralı alanı belirli integralle yazacak olursam alt sınır A'dan B'ye üstte olan fx fonksiyonundan gx fonksiyonunu çıkaracağız ve integralini alacağız. Yine yukarıdaki şekilde verilen taralı bölgenin alanını bulmak için de AB kapalı aralığında daha büyük değerler olan x eşittir fy'nin integralinden x eşittir gy'nin integrali çıkarılarak yine taralı bölgenin alanı bulunur. Buradaki şekilde de fy'nin integrali yeşille taradığım bölgenin tamamı iken taralı bölgeyi bulabilmek için gx'in integralini çıkarıyoruz. Gx'in integrali de maviyle taradığım bölgedir ve geriye sadece taralı bölgenin alanı kalıyor. O zaman taralı alan eşittir alt sınır A'dan B'ye fy eksi gy'nin integraline eşittir. Yandaki y eşittir fx ve y eşittir gx eğrileri arasında kalan taralı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Taralı bölgenin alanını yazarken alan eşittir belirli integral yardımıyla yazacağız. Bunun için integral alt sınır orijinle x eşittir 3 doğrusu arasında, bundan dolayı alt sınır 0, üst sınır 3'tür. Buraya dikkat. Burada üstte olan eğri fx fonksiyonu olduğu için fx fonksiyonundan gx fonksiyonunu çıkaracağız ve integralini alacağız. Bulduğum ifadeyi şıklarda aradığımda taralı bölgenin alanını veren seçenek C seçeneğidir. Yandaki y eşittir fx ve y eşittir gx eğrileri arasında kalan taralı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Taralı bölgenin alanını yazarken alan eşittir integral taralı bölgenin alt sınırı eksi 3, üst sınırı 2. Yukarıda bulunan eğri gx eğrisi, bundan dolayı gx fonksiyonundan fx fonksiyonunu çıkaracağız ve integralini alacağız. Bu şekilde taralı bölgenin alanını bulabiliriz. Bulduğumuz alan değerini şıklarda aradığımda doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıda y eşittir x artı 1 ve y eşittir x doğruları arasında kalan taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Taralı bölgenin alanı eşittir İntegral alt sınır 1, 1'den üst sınır 3'e. Üstte olan fonksiyonumuz x artı 1 fonksiyonu, bundan dolayı x artı 1'den alttaki fonksiyonu çıkaracağım. Eksi x'i çıkaracağım ve integralini alacağım. Burada belirli integrali aldığımda integral alt sınır 1'den 3'e, parantez içindeki işlemleri yapıyorum. Eksi x ile artı x gider, 1 kalır ve dx olacak. 1 dx'in antitürevi de x'tir ve sınırları 1'e 3. X yerine önce üst sınırı yazıyorum. 3 eksi daha sonra alt sınır, x yerine 1 yazdığımda taralı bölgenin alanı 2 birim kare olur ve doğru cevap A seçeneğidir. Yandaki x eşittir fy ve x eşittir gy eğrileri arasında kalan taralı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Taralı bölgenin alanını yazarken alan eşittir integral. Buraya dikkat. Burada x eşittir fy ve x eşittir gy fonksiyonları verilmiş. Bundan dolayı belirli integralin sınırlarını y ekseni üzerinde alacağız. Taralı bölgenin alt sınırına baktığımda orijinde yani 0, 0'dan üst sınırı 3 olacak. Burada da en sağda eğrisi olan fonksiyondan yani gy'den fy'yi çıkaracağız ve diferansiyel değişkeni de dy olur. Taralı bölgeyi veren belirli integrali yazmış olduk. Şimdi de şıklarda doğru cevabı işaretliyoruz. Doğru cevap E seçeneği olur. Yandaki y eşittir gy, bunlar x olacak. X eşittir gy ve x eşittir fy eğrileri arasında kalan taralı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle fonksiyonlara baktığımda gy ve fy var. Bundan dolayı alan eşittir integral fonksiyonlar gy ve fy olduğundan y ekseni üzerindeki sınırlara göre belirli integralin sınırlarını yazacağım. Taralı bölgenin alt sınırı orijinde olduğu için alt sınır 0'dır. Üst sınır Y eşittir 2 değeri ve taralı bölgenin en sağındaki fonksiyon eğrisi GY eğrisi. Bundan dolayı GY'den FY'yi çıkaracağız ve diferansiyel değişkenimiz de dy olacak. Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıda x eşittir 2 eksi y ve x eşittir eksi y doğruları arasında kalan taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Biz genelde fonksiyon gösterimini fx eşittir ax artı b gibi, fx y demek y eşittir ax artı b, yani y'yi x cinsinden yazıyoruz. Buradaki fonksiyonlarda ise x y cinsinden yazılmış. Bunun anlamı şudur. Bu fonksiyonların tersi alınmış da denilebilir. Fy eşittir x şeklinde fonksiyonlardır. Bu eşitlik aynı zamanda fx fonksiyonunun tersi şeklinde de düşünülebilir. Demek ki bizim buradaki fonksiyonlarımız fy fonksiyonları. Bundan dolayı taralı bölgenin alanını yazarken alan eşittir integral taralı bölgenin y ekseni üzerindeki sınırlarını yazacağım. İntegralin alt sınırı 0, üst sınırı y eşittir 1 olur. Ve burada en sağda olan fonksiyondan, yani 2 eksi y fonksiyonundan ve bu fonksiyonun solunda olan taralı bölgeyi sol taraftan sınırlandıran fonksiyonu yazıyorum. Eksi eksi y olacak ve diferansiyel değişkeni de dy'dir. Burada köşeli parantez içindeki işlemi yaptığımda 2 eksi y eksi eksiden buradaki işaret artı olur. Artı y eksi y ile artı y gider. Köşeli parantez içindeki işlemin tamamının sonucu 2'dir. Taralı bölgenin alanını tekrar yazıyorum. Buna göre alan eşit olacak. İntegral 0 ile 1 aralığında 2dy belirli integrali alıyorum. 2'nin antitürevi 2x'tir. Belirli integralin sınırları 0'a 1. X yerine önce üst sınırı yazıyorum. 2 çarpı 1 eksi, daha sonra alt sınırı çıkarıyorum. 2 çarpı 0'dan işlem sonucu 2'dir. Yani taralı bölgenin alanı 2 birim karedir. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.